Afyonkarahisar, Türkiye'nin önemli patates üretim merkezlerinden. Patates ekimi kentte yazlık ve kışlık olarak iki dönem şeklinde yapılıyor. Hazırlanan tarlalarda mart ayı sonlarında başlayan ekimler nisan ayı içinde tamamlanıyor. Ekimi yapılan patatesler ağustos ayında da hasat edilmeye başlıyor.
Dilimmiş patateslerimizi bipek çuvallara dolduruyoruz. Getirip burada makine, otomatik makinemize döküyoruz. İlaçlama sistemimiz var makinede. Sonra gübrelik var makinede. Bu şekilde maliyetleri biraz daha düşürmeye çalışıyoruz.
Kent genelinde bu yıl sekiz yüz üretici tarafından kırk bin dekar alanda ekim yapılması öngörülüyor.
Geçen yıl çok kötü oldu hastalıklar nedeniyle. Verim alamadık. Çoğu tarlayı bozduk. İnşallah bu sene güzel olur. Dekarından üç üç buçuk ton sandıklı ortalaması vardır. Ama geçen yıl bir ton beş yüz kilo patates aldık. Bu da çiftçiye çok büyük kayıp.